Merhabalar, Ailemin Lezzet Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hardal soslu patates salatası hazırlamak istedim. Umarım sizler de bu tarifi beğenir ve denersiniz. Hadi şimdi tarif aşamalarına geçelim. 2 orta boy soğanı piyazlık olarak doğruyorum. 3 yemek kaşığı zeytinyağı ile doğramış olduğum 2 adet orta boy piyazlık soğanı karamelize etmek üzere ocağa bıraktım. Evet, soğanlarımız yeterince karamelize oldular. Hemen kapatıyorum. 1 adet yeşil soğanı da ince bir şekilde doğruyorum. Burada 4-5 dal dereotu, 4-5 dal da maydanoz var. Onları da incecik doğruyoruz. Burada 6 adet patatesi biraz iri boy olacak şekilde doğradım. Patateslerin üstünü geçecek kadar su ilave ettim. Üzerine silme bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve patatesleri haşlanmaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 5-6 dakikada hemen piştiler. Şimdi ben patateslerin altını kapadım. Haşlama oranını anlayabilmeniz için şöyle bir yöntem önerebilirim. Patatese çatalı sapladığımda bakın şöyle çatalda durmuyor ve düşüyor. Şu an tam kararında olmuş. Bir kevgir yardımıyla farklı bir kaba aktarıyorum. Evet, salatamızın sosunu hazırlıyoruz. Burada bir tepeleme yemek kaşığı mayonez var. Üzerine 2 tepeleme kaşık hardal ilave ediyorum. Hardal sosu bu arada. Eğer kavanozda satılan taneli hardallardan kullanmak isterseniz onu birazcık daha az kullanabilirsiniz. Ve üzerine yarım limonun suyunu ilave ediyorum. Çırpıyorum. İyice lezzetler bir araya gelsin diye. Bunun üzerine bir kahve fincanı yani 60 mililitre kadar zeytinyağı ilave edeceğim.
Zeytinyağını ilave ederken sürekli karıştırıyorum. Homojen bir karışım elde edebilmek için. Sosumuz hazır. Artık bütün malzemelerimizi karıştırmaya geldi sıra. Haşlanmış patateslerimizi bu sosun içine bırakıyorum. Karamelize soğanı da üzerine ilave ediyorum. Doğramış olduğumuz yeşillikleri de en son üzerine ilave edip patatesleri parçalamayacak şekilde yumuşak hareketlerle salatamızı karıştıracağız. Şöyle dıştan içe doğru spatulayı hareket ettirerek hepsinin lezzetinin birbirine geçmesini istiyoruz. Salatamız hazır. Klasik patates salatası tariflerinin dışına çıkan bu tarifi sizlerin de denemesini özellikle tavsiye ediyorum. Ben bu tarifi diğer patates salatalarına göre daha çok beğeniyorum. Burada tuz kullanmadığımı tekrar hatırlatmak istiyorum. Hardal tuzlu olduğu için ama sizler damak zevkinize göre tuz ilave edebilirsiniz. Böylece bir tarifin daha sonuna geldik. Videolarımı beğenmeyi, altına ufacık da olsa bir yorum yapmayı ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ağzınızın tadı, elinizin lezzeti, evinizin bereketi artsın eksilmesin. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.